Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden Perşembe. Aslında biraz önce bir video çekmiştim. Hatta videoda yükledim. Fakat sonrasında kulaklık oturmadığı için çok acayip bir ses çıkmış. O yüzden aynı videoyu ikinci kez çekiyorum. O yüzden acaba <laughs> aynı şevkle ve heyecanla çekebilir miyim bilemiyorum. Şimdi size okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Biraz kısa bir video olacak. Fakat bugün Perşembe akşamı akşam akşam çekmek istedim. Çünkü yarın sabah inşallah yola çıkıyorum, Ankara'ya dönüyorum. Artık siz de benim gibi arka fonumu özlemişsinizdir <laughs> herhalde diye düşünüyorum. Kitapları da yanımda götüremediğim için hızlıca aslında anlatmak istiyorum. Bakalım ikinci turda, ilk turda söylediklerimi söyleyebilecek miyim? Bahsedeceğim ilk kitap 7 Yayın Evi'nden çıkmış Mola kitabı. Kitap aslında bir tür günlük tarzında yazılmış. 49 yaşında emeklilik vakti gelmiş, dul, eşini yıllar yıllar evvel kaybetmiş, 3 tane çocuğu olan bir baba var. Fakat çocuklarıyla son derece mesafeli bir ilişkisi var. Diyalog kurmakta, beraber vakit geçirmekte çok çok zorlanıyorlar. Çünkü zaten artık hepsi aslında birer yetişkin olmuş, büyümüşler. Ve ancak çok zorunlu zamanlarda aynı sofrada buluşup konuşabiliyorlar. Ve bu işte 49 yaşındaki emekliliğe adım atacak olan evin babası iş yerindeki son zamanlarını geçirirken birden bir genç kıza aşık oluyor. Ve bununla ilgili bir günlük tutmaya başlıyor. Hem aşkını, işte hem kaybettiği eşini, hem çocuklarını ve bunlarla yaşadığı sorunları anlatıyor. Günlük tarzında yazılmış muhteşem bir kitap. Çok ama çok severek okudum. Bundan sonrasında peşinde aslında biraz da böyle pişti olur der gibi denk geldi. Afrikana kitaptan Sirenlerin Çağrısı. Burada da bir profesörümüz var. Böyle yaşı geçkin bir profesör. Yıllarca araştırmalar yapmış, titiz titiz çalışmış ve bir işte roman kitap yazmaya başlayacak. Ön hazırlıklarını tamamlamış ve tam yazma aşamasına geldiğinde bir öğrencisine aşık oluyor ve hemen apar topar hızlıca evleniyorlar. Yani burada da aslında yaşlı bir adamla genç bir kadının aşkı var ve bu da aslında günlük tarzında yazılmış bir kitap. İkisini peş peşe okudum. Çok da severek okudum. Okuduğum bir diğer kitap Valeria'dan Bana Sonunu Söyle. Bu bir deneme. Kayıp Çocuk Arşivini okumadıysanız eğer mutlaka okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Burada da aslında Meksika'dan Amerika'ya göç eden çocukların ya da göç etmeye çalışan insanların, çocukların işte o mahkemeye çıkma süreçleri, o Amerika'ya varma, o yolculuk serüvenleri, süreçleri, mahkemede aslında kendilerine işte ne tür sorular sormak durumundalar. Valeria orada zaten, yani yazar Tercüman olarak görev yapıyor ve bununla ilgili anılarını toplamış, yazmış bir hakikat aslında tokat gibi suratımıza böyle şamar vurulmuş şekilde bize bir gerçeği anlatıyor. Çok ama çok severek okudum. Okuduğum bir diğer kitap Küçük Eller, Notos kitaptan. Burada da annesini babasını küçücük genç yaşta bir trafik kazasında kaybetmiş bir kızın yetiştirilme yurduna giriş ve orada yaşadığı anları konu olan kısacık ve çok güçlü bir metin. Okuduğum bir diğer kitap ise Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan. <laughs> Konuşamadım şık. Her yaz mutlaka bir Hüseyin Rahmi Gürpınar okuyorum. Bu adamın işte lisanına, diline, şivesine, şive demeyelim de ironilerine, mizah anlayışına, şive çok başka bir şey, şive değil, ironisine, mizah anlayışına yani bayılıyorum gerçekten. Ben çok geç Hüseyin Rahmi Gürpınar okumaya başladım. Beni buradan izleyen gençler varsa mutlaka ve mutlaka Hüseyin Rahmi Gürpınar'la tanışmalılar diyorum. Bütün kitaplarını da okumalılar diyorum. Okuduğum bir diğer kitap 100 Kitaptan Öte Dünyalar. Tatyana Tolstaya. Aslında yazarın Jaguar'dan çıkan Böcü diye bir romanı vardı. Henüz onu okumamıştım. Öyküleriyle tanışmak istedim. Çok farklı öyküleri var. Böyle yemeklerden bahsettiği öyküleri de var. Çok kısacık kısacık ama birden böyle ne okuyorum ben dediğiniz anda Allah Allah falan diye sizi şaşırtan metinler. Ve aynı zamanda bir o kadar uzun, neredeyse roman tadında olan öyküleri de var. Genelde öykü okumayı seven kişiler bu öyküleri de sevecektir. Fakat öykü okumakla çok arası olmayan, çok böyle seçerek nadir öykü okuyan kişiler varsa onların çok tercih edebileceğini düşünmüyorum. Ama ben yine de severek okuduğumu söyleyebiliyorum. Okuduğum bir diğer kitapta Güzide Sabri'den Ölmüş Bir Kadının Evrakı Metrukesi. Bu Can Yayınları'nın Miras serisinden bir de aynı zamanda Nedret var. Aslında ilk annem bu kitabı okumuştu. Ben de onun elinde bunu gördüğüm için Nedret'i alayım demiştim. Bana dedi ki hayır hayır dedi, önce bunu okuyacaksın. Bu böyle bana Jane Austen romanlarını hatırlattı. Böyle hani oradaki eski İngiltere ve oradaki aşklar, flörtler falan var ya. Güzide Sabri de burada işte Türkiye, yani bu bizim eski zamanlarımızın, eski dönemlerimizin işte flörtleşmeleri, aşk acısı gibi böyle bir imkansız aşkın kurbanlarını anlatan çok naif bir hikaye. Ve bu naif hikayede de bu aşkın aslında aşkı yaşayan kadının bir kızı var. O da Nedret. Sonrasında bu kitap vakti zamanında yıllarca çok çok satılmış bir kitap olduğu için hemen Güzide Hanım peşine Nedret'i de yazmış.
Ve bunlar zannedersem ilk 1946 yılında basılmış olabilir diye yanlış söylemeyeyim. Evet ama bir türlü nedense şu an size söylerken bulamadım. Yanlışsa da yapacak bir şey yok. 1934 olabilir de diyebilirim. 1943. Evet, 1943 baskısını ele alarak yazmışlar. Güzide Hanım henüz hayattayken çıkmış olan son baskısını baz alarak yapmışlar. Nedret'te de o annenin kızının hikayesi var. Öncelikle Ölmüş Bir Kadının Efrak-ı Metrukesini okumanız gerekiyor. Sonrasında Nedret'i okumanız gerekiyor. Bu kitapların hepsini çok ama çok severek okudum. Hepsini okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Kitapları gösterebilmek adına akşam akşam böyle bahçede size bir video çektim. Bu Bodrum'daki son videomuz. İnşallah yarın sabah kazasız belasız <laughs> vardıktan sonra haftaya eski arka planlarımızla görüşmek üzere. İnşallah bu sefer <laughs> seste problem yoktur. İlkinde böyle bir acayip acayip anlatmıştım. Bunda biraz daha durgun oldu. İnşallah üçüncüyü anlatmak durumunda kalmam. Bunları, çünkü bu kitapları es geçerek gitmek istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden Perşembe akşam olmuş olsa da mutlu hafta sonları ve pazartesi günü okullar açılıyor. Çocuklarımıza da inşallah sağlıklı <laughs> bir şekilde okullarına gidebilmelerini çok istiyor ve diliyorum diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.